Sevgili dostlar, Reiki hangi hastalıklara iyi gelir? Reiki dilinde, yani enerji dilinde hastalık demek, enerji tıkanıklıkları demektir. Eğer sizin fiziksel bedeninizde enerjilerin, evrensel enerjilerin akış yeri olan çakralarınızda tıkanıklık varsa, hasta değilseniz bile şu an hastalığa adaysınız demektir. O yüzden dolayı Reiki'nin öncelikli hedefi koruyucu hekimlik gibi sizi hastalıklardan, hastalıklara yakalanmadan kurtarmaktır. Fiziksel bedeninizdeki enerji tıkanıklıkları açıldığı zaman evrensel enerji sizden daha iyi akacak. Siz fiziksel, ruhsal sağlık ve dinginlik içerisinde olacaksınız. Ayrıca Reiki hastalıklarda da hekim tedavisinin yanında destek olarak tabii ki kullanılabilir. Ama öncelikli hedef fiziksel bedendeki tıkanıklıkları açmak ve siz hastalığa yakalanmadan bu riskleri ortadan kaldırmaktır.